Hepinize merhabalar arkadaşlar. GOLEYCİ GAMERS T R kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Azer. Ee, bugün sizlerle beraber arkadaşlar, ne zamandır video çekmiyorum tabi, kanalı falan bıraktım yok arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber çarmın e, güncel halini göstereceğim arkadaşlar. Ee, şuradan da üç bin altı yüz yedinci gol, altı yüz yetmiş beşinci golü paramızı da alalım. Sesim inşallah e, doğru düzgün geliyordur. E, Çarımda gördüğünüz gibi arkadaşlar elli yedi bin şu anda altın var, üç bin altı yüz yetmiş beş G P ve sıfır G P var. Ben G P zaten falan almam. Ee, envanterimde ise arkadaşlar bir şey var mı tam bilmiyorum. Ne zamandır bilmiyorum, bir iki haftadır. Ne? sekiz tane arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle e, gizli ejderinki var, sihirbazınki var. Şundan gizli ejderin kramponundan bir tane var. Kartlar işte oyuncular, bir tek bu okulu varmış. Burada işte bu var. Bu var. Ee, daha Android var böyle gösterileceklerden tabi. Bir de bu var ya. Ee, daha da bir şey yok arkadaşlar. Sesim inşallah geliyordur. Şimdi geçelim e, ilk önce ikinci takımımıza. Bu ikinci takımım arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, rastgele buraya dizdim işte. Bunu de etkinlikten mi çıkarmıştım ben de? Burada bir şey yapamıyor işte. Yani böyle ikinci takım. Tabii ki ilk takım kadar olmasa da idare edeceğiz arkadaşlar. Ee, takımım böyle arkadaşlar işte. Edson Pele, on altı Süper Benzema, Süper Eric arkadaşlar. Eric Cantona. Ee, şöyle şunları döndüreyim. Bunlar böyle arkadaşlar. üç, dört, beş diye yerler var. Orta sahaya geçelim. Mesut Özil, Gerrard, Gökhan Töre arkadaşlar. Defansımı aranızda kötü diyebilecekler var ama biliyorum. Oysa ki nasıl bir defans. Ah. Ah. Şurada Mertesacker. Şurada Piszczek. Bunlar hiçbiri de bana göre kötü değil. Bir tek şu kötü Cambisu. Diğerler zaten iyi. Mertesacker'e hiç bakmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Son olarak da kalecim arkadaşlar. E, kontrol yetmiş, dalış yetmiş bir, kurtarış altmış dokuz arkadaşlar. E, Okubo var burada. İkinci takımdan da size uzmanlarınkini göstereyim. Müller, Lewandowski, Herzako.
Bunlar böyle arkadaşlar. Daha kötüler. Ee, geçelim diğer üçlü e, uzmanımıza. Verratti, Rooney, Honda. Şey iyi Verratti'nin. Bunlar daha sıfır zaten, diğerlerine boş verin. Ee, arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Ee, bu videoların inşallah devamı gelecek arkadaşlar. Kanalı bıraktığım falan yok. Bakalım e, bir düşüş olmuş mu abonelerde şöyle. Kanalım diyelim. Ee, bu arada usta oyunda yaptım hoca, arkadaşım yanlışlıkla usta oyunda yapmış ama adım halen arkadaşlar, kanalın adı halen GOLEYCİ GAMERS T R'dir arkadaşlar. yüz yedi abonemiz falan vardı. yüz bir aboneye düşmüş arkadaşlar. İnşallah çoğalır umuduyla videolarımıza devam ediyoruz. Ee, sizin de desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.